Vakit akşam oldu, aklıma geldin. Hasret sardı yine bizi emmoğlu. İzinin çıkmamış orada mı kaldın? Ben çok özledim sizi emmoğlu. Buralar küçük, ya tanıdık çoktu. Kimsede kibir büyüklük yoktu. Teknoloji araya fitneyi soktu. Çok döveriz daha dizimizi emmoğlu. Analar oyalı yazma takardı. Ocaktan sıcak çörek çıkardı. Hazır almaz da kendi yakardı. Kalmadı tandırın közü emmoğlu. Senet ne olmazdı, şahıs yeterdi. Ne isterse hemen orada satardı. Lafının eriydi, mertçe gezerdi. Kalmadı kimsenin sözü emmoğlu. Büyüğün lafı öze değerdi. Utanır da yüzün yere değerdi. Saçlar sakallar hep sağardı. Kimsenin kızarmaz yüzü emmoğlu. Etrafta birkaç gariban vardı. Yardım edilirdi, durumu dardı. Şimdilerde hırsız her yanı sardı. Göremiyoruz artık düzü emmoğlu. Kardeş kardeşe selam vermiyor. Cenazede bile kimse gelmiyor. Çok söyledim bakın böyle olmuyor. Seçemiyorum artık özü emmoğlu. Muhtar köye Afgan çobanı tuttu. Koyunu sürüyle önüne kattı. Sürü sahapları gölgede yattı. Almadı kimse kuzu emmoğlu. Emmim tarla ekti, yine bakmadı. Hasat zayıf oldu, dene çıkmadı. Seneye umudu hemen bıkmadı. Bekliyoruz artık yazı emmoğlu. Saddamım burada, durumlar böyle. Bir isteğin varsa hemence söyle. Salarız yakında İbrahim Bey'le, düğünleri bulur güzel emmoğlu. Emmoğlu.